Merhabalar, ben psikolog Berfin Doğan. Türk Amerikan Derneği Preschool Mavişehir'de kurum psikoloğu olarak görev yapıyorum. Bugün hem çocuklarımızın hem de ailelerimizin sıklıkla karşılaştığı önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Akran zorbalığı. Akran zorbalığı bir çocuğun bir veya birden fazla çocuk tarafından kasıtlı, tekrarlayıcı ve zarar verici şekilde fiziksel ya da duygusal olarak incitilmesidir. Bazen bu bir oyundan dışlamak şeklinde olur, bazen alay, itme, lakap takma ya da sessiz bırakma biçiminde karşımıza çıkabiliyor. Erken çocukluk döneminde bu davranışların fark edilmesi ve doğru bir şekilde yönlendirilmesi oldukça önemlidir. Çünkü küçük yaşta edinilen sosyal beceriler çocukların gelecekteki ilişkilerinin temelini oluşturur. Zorbalık sadece hedef alınan çocuğu değil, ona tanıklık eden bütün çocukları etkiler aslında. Bu tür durumlar çocuklarda özgüven kaybı, içe kapanma ya da saldırganlık gibi davranışlara neden olabiliyor. Bu yüzden biz okulumuzda yalnızca akademik değil, duygusal güvenliğin de sağlandığı bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Çocuğun kendini güvende, kabul edilmiş ve değerli hissettiği bir okul ortamı, öğrenmenin, keşfetmenin ve paylaşmanın en sağlıklı yoludur. TAD Preschool Mavişehir olarak çocukların zorbalık davranışlarını erken dönemde fark ederek müdahale edebilmek için sınıf içerisinde gözlemler, birebir görüşmeler, grup çalışmaları, duygusal farkındalık etkinlikleri ile çocukların sosyal gelişimini yakından takip ediyoruz. Bir olay yaşandığında yalnızca zorbalığa uğrayan çocuk değil, zorbalık yapan çocukla da bireysel olarak ilgilenilir. Çünkü amaç ceza vermek değildir, davranışın nedenini anlayarak doğru bir şekilde yönlendirmeyi sağlamaktır. Bu süreçte şeffaf bir şekilde ebeveyn işbirliğiyle ilerlemek oldukça kritiktir. Ailelerimizin de sürece dahil edildiği, gerekli bilgilendirme, yönlendirme ve müdahalelerin yapıldığı bir süreçtir. Böylece hem ev hem okul ortamında çocuk güvenli bir bağlanma süreci yaşamış olur. Bizim için önemli olan çocukların yalnızca öğrenmesi değil, mutlu, duyarlı ve saygılı çocuklar olarak büyümeleridir. Eğer siz de çocuğunuzun duygusal güvenliğini, sosyal gelişimini, akran ilişkilerini önemseyen bir okul arıyorsanız kapımız size her zaman açık. Unutmayın, çocuklarımızın iyi olma hali hepimizin ortak sorumluluğudur ve her çocuk güvenli bir ortamda sevgiyle büyümeyi hak eder.